we kıyafetlerimi beğenmedim. Hiçbir şey söylemedin. Kıvılcım güzel olmuş olmasına da ya Selinler nerede kaldı? Evet abi ya. Nerede kaldı bunlar? Ya hayatım şimdi siz boş verin onları. Onlar böyle üstlerine başlarına gidecek doğru düzgün kıyafet bulamadıkları için gelememişlerdi. Utançtan. Fakirler ya. Allah'ın çivi şalvar falan giyerler kesin rezil derler size. Niye şalvar giysinler ki? Hep Selinler bizden bile güzel giyiniyor değil mi Kıvılcım? Dilara susar mısın sen? Ay, susarım tabi. Hatta susadım ben. Ay bir dakika dur. Garson amca bana bir su getirir misin? <laughs> Allah'ım bu kız beni öldürecek ya bir gün. Kızım hasta mısın sen? Neden bizim yaşımızdaki garson amca diyorsun? Ay belli mi olur canım? Belki nüfusa geç yazılmışlardır askere geç gitsin diye. öyle yapıyorlarmış biliyor musun? Ay ben onu bilmiyorum Dilara ama senin zekâ yaşına on yaş küçük yazdıkları kesin. Teşekkür ederim çok tatlısın. <laughs> Ozancım bak ben sana ne diyeceğim. Sinemaya falan gidelim mi? Tabii isterseniz zorlama yok. Kıvılcım teşekkürler ama biliyorsun biz Selinleri bekliyoruz burada. Olay bu yani. Hayatım siz o... boşuna bekliyorsunuz. Ben size dedim ya de doğru gün kıyafetleri olmadıkları için utançtan gelemediler. Onlar bizim gibi değil ki. Benim gördüğüm sahne görüyor musun? Görmez miyim abi? İnanmıyorum ya. Hayatım sen hala neye inanamıyorsun anlatamıyorum mu ben sana? Onlar fakir onlar bizim bulduğumuz kıyafetleri nerede bulacaklar? İzleyin. Leyla. Aşkım ne kadar güzel olmuşsun. Evet Leyla evet, e çok güzel olmuşsunuz. Şey yani zaten güzeldiniz de ne bileyim daha da bir süper olmuşsunuz yani. Teşekkür ederiz alışveriş yaptık da. Ee Kıvılcım nasıl buldun yeni kıyafetlerimizi? Bana bak sen doğru söyle bakayım nereden buldun bu kıyafetleri? Nerede olacak? Sizin Aslı yengeli bize verdiğiniz o iğrenç elbiseleri satıp onları parasıyla aldık. Evet, verdiğiniz elbiseler el koyduğunuz paradan daha fazla para etti. E ee, Ozancım ne yapıyoruz? Ne yapalım aşkım? Bütün gün sen böyle güzel güzel duruyorsun. Ben de akşama kadar seni izliyorum böyle. Aynen. O kadar güzel olmuşsunuz ki 24 saat sizi izleyebiliriz aşkım. tamam abartmayın. Ben nasıl olmuşum Ozan abi? Nazcığım en güzelleri sen olmuşsun <laughs> fıstık. Çok, çok süperler değil mi ya? <laughs> Yarışçısın. sus! Yapmasana, yapmasana ama sevineceğim. <laughs> Ölmezsen. Tamam, Kes! Sus!